Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bugün mega çekiliş turnuvası oynuyoruz. Bu arada ezan okunuyor. Biliyorsunuz uzun maçlar geçiyor mega çekiliş maçlarında. Bu yüzden bu videoda sanırsam 2 tane maç olacak. Bakalım 10 galibiyet olabilecek miyiz? Maçlara geçelim. 2 tane tabi mantıken bir tane hakkımız var. Bir tane yenilme hakkımız var. Şimdi buraya gelelim. İlk önce büyülere odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Büyük büyü seçmek daha mantıklı olur. Zehir güzel bir seçim. Yaşlı cadı, büyülü okçu falan gördüm. Rakip alırsa zehirle onları halledebiliriz. Ayrıca rakip kart biriktirirse de, çünkü aşağıda yer kartları da var. Mesela barbarlar, elit barbarlar, şövalye, valkür. Top arabasını da biz alabiliriz bu arada. Çünkü bu tarz maçlarda çok işe yarıyor. Şimdi bakalım. Top arabası alabiliriz. Çok güzel bir defans kartıdır bence. Bir de yarasalar için ve genel olarak saldırılarımızda kullanmak için kartopu alabiliriz. Evet, rakip büyülü okçu aldı mesela. Ona zehir atabiliriz. Onu söyleyebilirim. Şimdi Tomruğu var. Korumalar almış. Onun için de bir Valkür alabiliriz. Atak kartı da ne acaba Valkür alıp sonrasında domuzcuklara göre bir deste mi yapsam? Ama domuzcukları savunacak kartı da gayet güzel var. Bilemiyorum. Valkür aldım şimdilik. Havaya karşı birazcık belki zayıf olabiliriz. Bakalım hava kartı var mı? Bir Mega Minyon gördüm orada. Evet, rakip balon almak istiyor olabilir. Ya da bizim balon almamızı istemiyor olabilir. Peki. Evet. Aslında yıldırım da var. Rakip yıldırım alabilir. Beni biraz zora soktu açıkçası. Şimdi biz balonu savunmaya odaklanalım. Mega Minyon'la rahatlıkla savunabiliriz balonu. Bizim atak kartımız ne olabilir? Binici olabilir. Binici deprem yapabiliriz. Bu yüzden ilk önce depremi alıyorum. 3 tane büyümüz oldu. Evet ama bakalım nasıl bir maç geçecek. Rakibin büyülü okçusuna dikkat etmemiz lazım bence. Çünkü çok sıkıntı çıkartabilir. Evet, biniciyi o aldı. Tahmin etti. O zaman balonu da ben mi alayım? Onu mu istiyorsun?
Elit barbar alasım geldi şimdi, biliyor musunuz? Ama yok. Atak kartı alalım. Balon alıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Rakibin Tesla'sı var. Orada gördüğüm okçu kraliçe var. Onu düşüne... Aa, güçlü madenci aldı. Evet, o okçu kraliçe alamaz. Güzel. Bu rahatlattı beni. Rakibin hava savunması var tabii ki de ama en azından kraliçe gibi bir sorunumuz da olmayacak. Bol şans biz de diyelim. Şu mikrofonu düzeltiyorum. Tamam. Ben açıkçası maçlarda ilk başlayan olmak istemiyorum. Zaten destelerimiz Allah'a emanet diyebiliriz. Burada elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bu modda, bu oynama mod, bu oyun modunda. Hemen bir zehir. Zaten büyülü okçunun canı pek yok. Ölecektir. Savunmamızı yaptık. Top arabası orada bizim için korumaları onlar vurur. Valkür atalım. Rakip binici atabilir bu arada. Şu an tehlikeli biraz. Biniciye karşı tam olarak bir savunmamız yok. Tesla giderse çok güzel olacak. Top arabası hasar çıkarttığı için savunabilir belki diye düşündüm. Eğer büyülü okçu gelirse ama gelmez herhalde. Az önce atmıştı. İksir olarak da fazla kaçar diye düşündüm. Yine zehir attım. Aslında top arabası onu halledecekti ya. Zehir çok kaçtı. Allah. Kötü bir hamle yaptık. Rakibin bize sıkıntı çıkartacak kartı tahmin edebileceğiniz üzere binici. Aslında güçlü madenciydi tabii, güzel oynarsa bize sıkıntı çıkartabilir. Güzel. Oraya şimdiden elektro ruh atmak istiyorum. Belki de rakibin amacı da buydu. Güzel, Valkür döndü. Hatta Valkür'ü tanklatıp güzel bir balon da atabiliriz. İzin vermiyor rakip ama ben hata çıksam mı? Hiç vurmadı. Güzel. Şöyle bir deprem atıyorum. Rakip korumalar atacak. Ayrıca onun için de deprem işe yarar. Güzel. Yarasalarını da atmak zorunda kaldı. Ben yine zehir atıyorum. Oraya. Her iki tarafa da zehir attık mı? Aynı sayıda. İlginç oldu. Kartopu biniciyi savunmak için çok güzel bir kart arkadaşlar ama galiba bir vuruş alacağız. O da çok ucundan böyle. Güzel. Soldan yürüyorum ben. Oo, yıldırım. Güzeldi.
Peki. Ya onun nedenini anlamadım. Niye öyle bir ne diyeyim onunla şey yaptı. Depremle de vuruyoruz bu arada. Zehirle de vuruyoruz. Hani büyü olarak zengin bir deste yapmışız. Güzel bir binici savunması. Hoşuma gitti. Bu sefer sağ tarafa atalım. Bakalım yine yıldırım atacak mı? Kaçırdı. Kaçırdı arkadaşlar. Tesla'yı kaçırdı. Belki yarasa falan atar diye oraya dev kartopu da attım ve galiba bu maçı kazandık. Evet. İyi oyundu. Rakibi şanssız bir hamle oldu o. Tesla'yı fazla öne attı. Herhalde depremden korumak içindi ama işte her zaman olmuyor bazen. Her zaman olmuyor bazen. İlginç bir cümle. Biz bir daha bir sonraki maça geçelim. Daha bir maç yaptık. 7 dakikalık kayıt olmuş. Cidden bu modda oynamak uzun sürüyor. Okçular var. Fişekçi de olsaydı daha iyi olurdu ama genel olarak yarasalar falan da gördüm. Dediğim gibi arkadaşlar ilk olarak büyü alarak başlıyorum. Çünkü daha sağlam bir başlangıç oluyor. Rakip oklarıma karşı belki bir rakip en güzel defans kartlarını güzel seçti. Pekka mı alsak? Genel olarak bizim şimdi bir savunma yapmamız lazım. Aslında üçlü madenci alabiliriz. Pekka ağır kaçar şimdi ya. Oklarımız var. Minyonlar almayı düşündüm ama minyonlar keşişin özelliğinden olumsuz etkileniyor. Tamam. Ben cehennem ejderhası almayı düşündüm. Pek kalmaz herhalde bu saatten sonra o ama biz onun kartlarına vurabiliriz. İşte keşiş arkası okçular yapacak şimdi, o sıkıntı. Bizim orayı büyüyle halletmemiz gerekiyor ama zor olacak o biraz işte. Oklar için güzel beyitler hazırlıyor. Şimdi top alacağım. Deprem alabilir. Bizde oklar var. Biz mi deprem alsak? Biz galiba büyük büyü olmadan oynayacağız bu arada. Hayalet alalım. Şu Goblin çetesini düşündüm şu an. Atak kartlarına da hiç bakmadık bu arada. Dev Goblin var. Golem var. Rakip büyüyle ilk büyüsünü aldı daha doğrusu ama zaten düzgün büyü yok şu an. Göremiyorum pek.
Goblin çetesi iyi olacaktır. Rakibin savunması çok güzel aslında. Şimdi Kraliyet devi de varmış. Evet. Onu alsam ama yine sıkıntı. Fıçı denesem yine daha da sıkıntı yani. Hiç bilemedim arkadaşlar. Buz ruhu alalım madem ya. Nasıl bir oynayış olacak bu maç hiçbir fikrim yok. Çok baskı yapıyor. Peki madem çok baskı yapılıyor arkadaşlar, buna dayanacak bir kartımızın olması lazım. Bence bu kart dev iskelet. Diğer kartlarına karşı güzel olacak. Atak kartımız yok ama en azından ya hızlı diyebileceğimiz bir deste. Oo, 3 silahşör aldı. Yani çeteyle oyalayayım diyeceğim ama bilmiyorum. Çeteyi şimdi kullanalım. Hemen atmak istemedim binamı. Rakip en başta o keşiş top arabasını yaparak bizi biraz zora soktu. Bekliyorum arkadaşlar çünkü zaten destemde atak kartı yok. Savunma üzerine birazcık oynamamız lazım. Aslına bakarsanız 3 silahşör için dev iskeleti saklarsak bu maç güzel olabilir bizim için. Öyle hemen dev iskeleti atmayalım. 3 silahşör için savunma yaparken kullanırız. Aslına bakarsanız rakibin diğer yer kartları da var biliyorsunuz. Onun için de kullanabiliriz. Rakip burada bizi çok zora sokacak açıkçası. Ama 9 iksir ya sonuçta. Evet, şuraya şu, buraya bu yetişti mi? Solda bir tane hasar aldık. Sorun değil. Hadi vur. Güzel. Dev iskeletin bombası bizi kurtaracak ama atak kartımız yok. Bakalım. İksirde hızlanmayı bekliyorum. Oraya kadar, o zamana kadar savunma. Hemen oklar atayım. Hiç şey yapmayalım. Önlü destek keşiş. Hemen hayaletle savunalım orayı. Niye öylesine okçular attı onu bilmiyorum. Tabi hayaletle de zorlayabiliriz rakibi, yoklayabiliriz. Ucuz yer kartı var ama yine şey. Yine destesi benden pahalı mesela yani. Haydut'la orayı o şekilde destekledi. Orada bizim bir hatamız var. Dediğim gibi dev iskeleti atak için vesaire kullanamayacağım. Soldan hasar alacağız ya. Kötü oldu. Saldırı kartımız olmadığı için olabildiğince az hasarla kurtulmamız lazım. Çıkartmaya çalışıyor arkadaşlar. Galiba dev iskeleti.
Evet, kartopu var. Hayır. Son anda arkadaşlar yapmak zorundaydım. Haydut. O da son anda. Her şey son anda bugün. Hemen oklar. Dev iskeleti çıkarttık ama döndürürüz herhalde. Evet, sağda bir atak. Solda da gidiyoruz. Biraz sağda iyi vurduk. Güçlü madenci hemen oraya. Solda pek bir hasar olmayacaktır. Sağa iyi vurduk. Sanırsam 3 silahşörler bekletiyor. Aa, yok. Yani defansımızla alakalı topumuzu kuralım. Güzel. Buz ruhu bayağı iyiydi. Sağ okçular bekliyorum ama. Evet. Güzel baskı. Evet. Sağda. Sağda az da olsa işte vurdu. Cehennem ejderhamız. Prediction atmayı deneyebilirdik ama denemedim onu. Peki. Tamam. Güzel savunma. Oduncunun öfkesini saklamaya çalışıyor bu arada. Peki yerinde olmadı o ama. Aa, topa uçmasaydı çok iyiydi. Şu an çok sıkı bir maç geçiyor. Öfke vurmadı, güzel. Oklar atıyorum çünkü artık büyüye döndü neredeyse. Şöyle dev iskelet. Arkadaşlar adam işi biliyor bu arada. Keşişle vuruyor. Evet, son büyülerinde o güzel kullandı. Bu maçı maalesef kaybettik. Yani rakibin emojilerine böyle ya. Evet arkadaşlar. Maalesef 10 galibiyet olamadım. Olsaydım hesabımı geliştirmek için güzel bir fırsat olacaktı ama başaramadık. Ama video açısından en azından maç kaydetmiş oldum. Zaten uzun sürüyor burada bir tane maç yapmak. Bu şekilde videonun sonuna gelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.